Finale bir gün kala gelinlerimiz sebzeli lazanya yaptılar. Ee, pek de bir mutlu oldular bu yemeği yapacakları için. O zaman hepsinden on numara beş yıldız tabaklar bekliyoruz. Hop, bir numaralı tabağımı açtım. Güzel sebzelerini güzel doğramış. Güzel pişmiş. Beşamel sosu biraz daha yoğun isterdim. Ama tabii diğerlerini de görmem lazım. Dur bakalım. Sebzeleri küçük küçük doğramış. En üstte sadece kaşar koymuş. Ellerine sağlık. Gelinimizin güzel bir tabak. Şansı çok yüksek. Lazanyalar çiğ. Yani çok umut vaat etti. Benim istediğim ıslaklık, evet. Böyle bastırınca aynen böyle çıkması lazım ama bakayım sebzeler. Fakat lazanyalar çok çiğ. Siz de görebiliyorsunuzdur bence. Üzgünüm. Evet. Şimdi üç numaralı tabağımı açıyorum. Lazanyalar pişmiş gibi. Hafif dirilikler var bazı katlarında. Ama çiğ değil en azından. Sebzelerinde biraz dişe geliyor ama sebzeler rahatsız etmiyor. Kabak zaten yumuşak bir sebze. Ispanak deseniz öyle. Hafif sebzeler dişe geliyor. Ama en azından lazanyalar çiğ değil. Şimdi son tabağıma bakmak istiyorum. Evet, soslu bakın. Böyle hemen kameramız çeksin. Lazanyalar haşlanmış. Hatta alttan da alacağım. Tadı, tuzu, baharatı. Çok başarılı bir tabak olmuş bu. Çok beğendim açıkçası. Bu dört tabağın en iyisi. Dört numaralı tabak dört puan. Bir numaralı tabak beş puan alır benden. Sen ne yazık ki birsin. Çünkü lazanyaların pişmemiş. Üç numaralı tabağa da dört vermek istiyorum. Üç numaraya dört puan verdim. Bakalım bu hangi gelinimize gitti? Açtım. Asena. Hiç fena değil Asenacığım. Ellerine sağlık. Evet, bu güzel kızarmış tabak acaba hangi gelinin? Açtım. Lara. Güzel bir puan. Tebrikler. Geriye beş ve bir kaldı. Bir bakalım beş puan Ezgi mi aldı? Sahra'ya mı gitti?
Açtım. Ezgi, vallahi aferin, ellerine sağlık. Sahracığım, biraz daha lazanyalarını haşlasaydın başarılı bir tabak olurdu. Çünkü sosları hiç de fena sayılmaz ama burada bir bir puan vermek durumundayız. Ve buradaki bugün olmayan tek tabak bana göre bu tabaktı. Peki canım, hepinizin ellerine kollarına sağlık. Şimdi sıra kayınvalidelerimin tadımında.